Merhaba, on dört Haziran iki bin yirmi iki Salı günü için değerli dostlar iki karşılaşma seçtim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Allah'a şükür şu Uluslar Ligi midir, bilmem UEFA bilmem ne ligidir. Arkadaşlar bir gün son. Yani iddiayı tamamen zengin ettiler. Yani anlatıyoruz arkadaşlar. Yavaş oynayın, küçük oynayın. Yok, dinleyen yok değerli dostlar. Paralar havada uçuşuyor. Allah daha çok versin. Diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Para sizin. Hiç kimsenin kaybetmesini istemem değerli dostlar. Özellikle onu söyleyeyim. Her sonucun çıktığı arkadaşlar. Her sonucun. Yani artık güne Arjantin'le oynayan arkadaşlar dikkat edin. Her sonuç çıkıyor arkadaşlar. Bakın Arjantin'e. Brezilya'da şu ana kadar yani Brezilya'ya ayrıntılı şimdi şeyde Arjantin'de ayrıntılı inceleyeceğim ama Arjantin'i yeni izlemeye başladım arkadaşlar. Brezilya geçen sene de çok, yani Brezilya iki bin on dörtten beri izliyorum arkadaşlar. Oynuyorum da. Yani sevdiğim bir lig değerli dostlar. Mesela bu seneye kadar hep altlardan değerli dostlar. Hep altlardan çok para. sıfır beş üst alttan, bir buçuk alttan, bilmem ne, bir, bir buçuk alttan, bir iki buçuk alttan falan. Ama bu sene öyle değil arkadaşlar. Bu sene Brezilya Ligi çok farklı değerli dostlar. Çok farklı. Ve Brezilya Ligi müthiş gelişim içinde değerli dostlar. Şu anda dünya futbolunda en kral futbolcular yetişiyor. Yani öyle futbolcular yetişiyor ki izleseniz yirmi tane forvet. Şimdi dünyada her takım forvet arıyor arkadaşlar. Her takım. Brezilya'da var arkadaşlar. Başka yok. Yani yetişen. Dün mesela anlatmıştım. Yani Corinthians'ın golcüsüne. Değerli dostlar bunun gibi yani adamlar onu yetişiyor yani değerli dostlar. Yetişiyor adamlar. Yani Arjantin'de arkadaşlar aşırı bir takım var. Aşırı, acayip acayip ligler var arkadaşlar. Nasıl bir, bir lig başlıyor öbürüne geçiyor bilmem ne. kırk takımlı bir ikinci ligi var. on iki takım playoff oynuyor. Her sonucun geldiği bir lig. Yani görene aslında ben şikerin olduğu ligleri seviyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sürprizi seven biri de olduğum için ilk yarılardan, ilk yarı ikinci yarılardan bir şeyler kapmanın hep derdinde olduğum için benim için yani o, oralar daha önemli. Ama ayrıntılı incelemek lazım arkadaşlar takımları. Şöyle bir düne bakalım değerli dostlar. Boca Juniors bile gol atamadı arkadaşlar. Boca Juniors. Cordoba'ya bir sıfır yenildi. Yani şu anda Arjantin yani bir de Boca Juniors'u izledim arkadaşlar. üç dört maç. bir sıfır bitti maç. Bu Fortaleza maçına yani bu oranların yani de, şeyin kaybetmeyeceğini, paranın ikiden sıfır olur mu? Yani onu düşündüm ama o da olmadı arkadaşlar. Sıfırdan sıfır bitti değerli dostlar. Yani öyle bu değerleri verip de çekip bir kırka düşmüşler. Yani Paranaense bir izle, iki takım da süper arkadaşlar. Müthiş bir ofans gücü var.
Yani müthiş. Şöyle istatistiklere yirmi üçe yedi bir uykum geldi. Bir on on beş dakika şöyle müthiş maçtı arkadaşlar. İyi maçtı. Yani iyi takım, iyi kadro değerli dostlar. İyi kadro. Yani bunlar görmek önemli. Yani Lucas Leiva'ya da akşam yine hayran oldum arkadaşlar. Müthiş. Müthiş yani. Arı gibi arkadaşlar. Bir de üç güne bir maç yapıldık, yapıldığı için arkadaşlar yani dinlendiriyorlar futbolu. Ona da dikkat edin değerli dostlar. Yani burada söylediğimiz futbolcuların çoğu oynamıyor. Birkaç kişi de onu demiş. Üç güne bir maç yapıyorlar arkadaşım. Dinlendiriyorlar yani. Onun dışında valla Velez şaşırttı beni. Platense aldı. Palmeiras ben iki bir alacağını düşünüyordum arkadaşlar. Maç sonunda iki dedim. Karşılıklı gol dedim. Bir arkadaş bunun karşılıklı gol var maç sonu ikisinden büyük kaçırmış. Yapacak bir şey yok arkadaşım. Yine kırmızı kart. Değerli dostlar. Kırmızı kart görmüş ev sahibi. Zaten kırmızı kart oldu mu orada arkadaşlar durun. Kırmızı kartın olduğu yerde durun arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve maç sonu ikiden çok büyük kaçırmış. Yani ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyordum. iki bir bekliyordum arkadaşlar. Palmeiras bir, birkaç da sıfır beş falan oynamış. sıfır sıfır oynayan yok. Arkadaşlar Palmeiras daha bu Palmeiras'tan beş altı kişi Brezilya milli takımında arkadaşlar. Ta, yani ta, buranı sürü, sürükler arkadaşlar. Yani Palmeiras burada kimse tutamaz. Değerli dostlar. Yani takımları da tanıdığımız için Coritiba da fena bir futbol ama Palmeiras çok farklı bir takım arkadaşlar. Bakın geriden gelen Internacional. İzlediğiniz zaman şimdi Ukrayna'nın yıldızları bunu mesela Fenerbahçe kura çekiminde ben Dinamo Kiev istiyorum arkadaşlar. Tamamen dağıldı. Son maçlarını bir izleyin. Tamamen dağıldı. Müthiş bir takımdı. Tamamen dağıldı arkadaşlar. Yani Midtjylland karşısında Fenerbahçe'nin şansı daha az. Yani şöyle baktığımız zaman bu Palmeiras, Corinthians, Internacional, Paranaense, Scolari Paranaense yeniden doğdu arkadaşlar. Yeniden yarattı. Mesela Botafogo'da Amerikalı biri geldi arkadaşlar başa. Mesela Erisson'u Fenerbahçe istiyor. Adamlar çok büyük yatırım yapacağız, futbolcu alacağız falan diyorlar. Yani bu ligde değişecek. Transfer falan da sürüyor. Değerli dostlar, yani Brezilya Ligi'ni iyi tanıyoruz. Yani şöyle, yani yüzde elli elli böyle arkadaşlar, yok içinden geçer, yok her şey biz öyle bir şey yok arkadaşlar. İzlediğim için yani biliyorum. Onun dışında değerli dostlar bir bu fırıldak ligimizde ne olmuş? İspanya ben karşılıklı gol var. Olur mu acaba arkadaşlar? Yani bir on beşten sizi bir on beş, bir yirmi beşte oranları ben oynamıyorum arkadaşlar. Yani bunu bilip de İspanya bir, bir yirmi iki, bir otuz üç kupon tuttu. Geçin arkadaşlar. Benim çizgim değil o arkadaşlar ya. Ben para kazanmak istiyorum arkadaşlar. Sizin de para kazanmanızı istiyorum. Norveç, valla ben İsveç alır biliyordum arkadaşlar. Bu karşılıklı gol var falan bildik. Değerli dostlar. Bir arkadaş da bunu tek oynamış. Nasıl oynamış? Hem bir karşılık, her iki takım karşılıklı gol var. Bir karşılıklı gol var. İki oynamış. Bayağı da kar etmiş. Tebrik ediyorum. İşte oyun bu arkadaşlar. Oran da arkadaşlar dört yetmiş. Norveç. Bu da sekiz seksenmiş. Düşüktü ama ben, yani daha farklı olması lazım arkadaşlar. Baş, farklı ülkede daha farklı. Karşılıklı gol var. Taraf oynamış. Zarar etmedi çocuk. Yani tamam iki katı yine kazandı da sıfır sıfır iki bitmemiş arkadaşlar. üç üç yani. Değerli dostlar. Onun dışında arkadaşlar bu C R A iyi takım arkadaşlar ya. Yani müthiş ofans. ikiden sıfır mı arkadaşlar? Evet, ikiden sıfır. Başka bu C R A'ya dikkat edin arkadaşlar. Çok maçı ikiden sıfır, birden sıfır arkadaşlar. Şöyle karşılaştırmalara da bakalım. Yani hafiften tanıyın arkadaşlar. Bu da ikiden sıfır ya birden sıfır pardon. iki birde iki iki oldu. Evet, iki birde iki iki oldu. Başka bu maçta herhalde birden sıfır, ikiden sıfır bir bakalım arkadaşlar. birden sıfır. İzledim bu üç maçı da izledim. Bu oynanan tüm maçları izledim arkadaşlar. Bu C R A'nın beş maçını da izledim değerli dostlar. birden sıfır, ikiden sıfır çok bitiyor. Dikkat edin bu C R'ya. İyi takım ama arkadaşlar. İyi takım. Vallahi arkadaşlar maçı izlemenizi isterdim. Bakın maçı izlemenizi. Bu Amerikan M G'nin kaçırdığı goller arkadaşlar. Yani akıllara zarar. İlk yarı tek kale değerli dostlar. Tek kale yani kaçırdığı golleri bir izleseniz yani canlı mesela Merkez Bankası'nı dayasanız Amerika M G gol atara herhalde Merkez Bankası biterdi arkadaşlar. O derecede. Müthiş. İlk yarı ezdi geçti arkadaşlar. Yok olmuyor. bir sıfırda geriye düştü ilk yarı. Birden bir bitti maç. Değerli dostlar. Maçı izlemenizi, maçı izleseniz bu ma- maç nasıl bir sıfır bitti dersin. İlk yarı iki beş olması lazımdı arkadaşlar. İlk yarı. Müthiş bir maçtı. Olmuyor. Godoy Cruz arkadaşlar. Benim üst olmadı. Bu kez iki kırmızının kurbanı olduk. Yani Godoy Cruz bile üst olmuyor arkadaşlar Arjantin'de. Ben alacağını düşünüyordum, aldı. Racing Club iyi takım arkadaşlar. İyi takım. Neyse geçelim. Dün öyle geçti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu şey bekliyoruz zaten. Cumartesi pazar arkadaşlar artık. Norveç falan başlıyor. Değerli dostlar. Örneğin Danimarka'da on beş Temmuz'da başlıyor arkadaşlar. Mesela Midtjylland'la Fener eşleşirse onun gibi. Vallahi arkadaşlar Hollanda artık son maçlar. Ben bu maçı arkadaşlar bir iki buçuk üstü diyorum. Bir bakalım bir elli altı, iki buçuk üstü de bir kırk sekiz. İsterlerse olur arkadaşlar. Yani fazla onu bunu araştırmaya da gerek yok arkadaşlar. iki buçuk üstü diyelim. Arada bir fark yok. Yani bir fark olsa Tarafı seçelim. Taraf Polonya Belçika arkadaşlar. Karşılıklı gol var düşünüyorum. Karşılıklı gol var arkadaşlar. Her iki takım da gol atar. Kim kazanır bilmem. Değerli dostlar, yine böyle karşılıklı gol var, taraf maraf deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ufak ama arkadaşım ufak miktar. Yani o maç üç üç bitse çok para basmışsın giderdi. Değerli kardeşim. Yani burada yıpranmayalım arkadaşlar. Liglere iki buçuk üstte bir seksen verin. Valla bence olur arkadaşlar. Ben bu maçın üst olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var üst. Değerli dostlar. Bakalım, hatta ilk yarı bile bir buçuk olabilir. Bakalım. Valla bence olur arkadaşlar. Maçlarımız bu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İngiltere maçı. Valla İngiltere alır arkadaşlar da. Oran yoktur sanmıyorum ya. bir on üç. Şöyle bir bakalım. Valla İngiltere alır arkadaşlar. bir sıfır, iki sıfır alır yani. Ha bir fırıldak döner. ikiden sıfır olursa onu bilemem arkadaşlar. ikiden sıfırda yirmi yedi. Deneyin arkadaşlar. Atın. Gerçi on lira arkadaşlar. Yani bütçenizde ne? Parayla oynanıyor İddaa değerli dostlar. Onun için yıpranmayın lütfen arkadaşlar. Düşünsenize birden iki yüz otuz beş arkadaşlar. Futbol bu ya. Olmayacak bir şey yok arkadaşlar. Bazıları bana kupon yapıyor atıyor. Şu kupon gelir mi? Şu kupon tutar mı? Benim gözümde arkadaşlar hiçbir kuponu tutmama gibi ihtimali yok. Hiçbir kuponun. Bak dört üçü yakalamış kişiyiz biz. Instagram'da girdim görün. Manchester City dört, Liverpool. Pardon. Kimdi o? Real Madrid. Ben Ethem arkadaşımıza İngiltere'de kalk dört iki skor at demiştim. Abi dört iki çok düşüktü dedi. dört üç attım dedi. Ve kupon geldi arkadaşlar. Instagram'da kupon duruyor. Yani tutmayacak, olmayacak bir maç yoktur arkadaşlar. Onun için kendinize güvenin. Şansınız olsun. Valla Almanya İtalya arkadaşlar. Ben alt olacağını düşünüyorum. Yani ya bir bir ya sıfır sıfır değerli dostlar. Yani Almanya iki takımda yani bence kalite eksikliği var arkadaşlar. Bir İtalya'da Pellegrini benim hasta olduğum bir adam arkadaşlar. Almanya'da hiç hasta olduğum bir futbolcu yok. İtalya'da Pellegrini, Portekiz'de Jota. Şu anda Avrupa'da yani gördüğüm ama arkadaşlar yani bir Danilo değiller ya. Bu Brezilya'daki bir Danilo değiller arkadaşlar. Bir izleyin ya. Zaten çok büyük takım ilgileniyormuş arkadaşlar. Müthiş bir futbolcu ya. Müthiş. Felaket arkadaşlar. Müthiş bir futbolcu geliyor yani arkadaşlar. Yani Brezilya Ligi'nde şu anda arkadaşlar Avrupa'da olmayan bence on tane futbolcu var arkadaşlar. O derecede iddialıyım. İzleyin. Yani müthiş arkadaşlar. Özellikle ofans. Bu Fortaleze'nin arkadaşlar golcüsü yedi gol attığına bakmayın. Müthiş arkadaşlar. Müthiş.
Onu da geçtik. Başka valla arkadaşlar ne desek hikaye. Bosna Hersek Finlandiya. Valla Finlandiya'da hafta sonu lig başlıyor arkadaşlar. Ama ne derecede Avrupa'da oynayan oyuncusu da çok. Yani ben Bosna Hersek alır mı? Kafanızı karıştırmayın arkadaşlar. Geçelim. Türkiye maçı da oran yoktu arkadaşlar. Herhalde iki buçuk üstü olur. Bizimkiler önem veriyor. O teknik direktörden, Türkiye teknik direktöründen teknik direktör falan olmaz arkadaşlar. Ona sakın. Bu San Lorenzo Arsenal Sarandi maçı var arkadaşlar. Ben bu San Lorenzo'yu karıştırdım arkadaşlar. Şimdi tekrar bu takım şey değil. Genç takım bu takım. Bir, yani şimdi bu videoyu çektikten sonra ayrıntılı bakacağım arkadaşlar. Valla bu maçta bir bir biter arkadaşlar ya. Büyük bir ihtimalle yani. sıfır sıfır bir öyle üst üst yok arkadaşlar. Bu Recife giremiyor maçı var değerli dostlar. sekize beş do arkadaşlar. Deneye paranız varsa deneyin. Maç başladı mı tek maça düşüyor değerli dostlar. sıfır beş altı. bir buçuk alt. Bakın bunlar iyi değerler. iki buçuk alt olur arkadaşlar bu maç. Ya sıfır sıfır biter ya biri bir sıfır alır değerli dostlar. Buranın en kaliteli takımı Grêmio arkadaşlar. En kaliteli. Geçen sene düştü. İyi kaliteli bir takım. Onun dışında bu valla Tucuman iyi takım arkadaşlar da. Bu karşısındaki takım da sert bir takım. Yani görüntüde bir bu geçen sene Arjantin bu Belgrano da dün yenildi arkadaşlar. O da kırmızı kart gördü. Dediğim gibi Ferhat birinci çıkıyor bakın arkadaşlar. on üçe kadar on iki, on iki takımda şey oynuyor. Playoff oynuyor değerli dostlar. Şöyle bir vallahi arkadaşlar direkt cumartesiye baktım. Cumartesi pazar onun maçlarını da çıkarttım. Yarın da, yani perşembe günü de bu. Salı çarşamba pardon. Evet pazartesiden çekiyorum. Çarşamba günü şey vereceğiz mecburen. Bu Brezilya, Arjantin, Juventus'ta Santos maç var arkadaşlar. Gör. Santos'ta dur bakalım bizim adamımız oynayacak mı? Onun dışında şöyle saatimize de bakalım. Yine Ceará maçı var bakın arkadaşlar. Ya birden sıfır, ikide çok birden sıfır oynuyor. Dikkatimi çekti değerli dostlar. Ya o kadar da Atletico Mineiro şey değil arkadaşlar ya. Ya bunların şeyi de beni öldürüyor ya. Ya Ceará müthiş bir takım arkadaşlar. Bırakın ya. Adam kendi evinde oynuyor. bir iki doksan beş dünkü şey gibi ya. Ya bırakın bu işleri ya. Bu oranlar kafa karıştırma arkadaşlar ya. Ceara'nın ben kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar ya. Hiç düşünmüyorum değerli dostlar. Hiç. Versene skoru. Niye vermiyorsun? Madem öyle çok iddialısın. Niye vermiyorsun skoru? Ya nereden çıkacağım? Nereden bulacağım ben bunu? Fırıldaklar. He, hemen nesine? Nesine de iddia oynayacağım. Salam ya. Salak avlıyorlar bunlar. Geri zekalılar.
Allah Allah. Basın bir, bir buçuk üstü geçin arkadaşlar ya. Ne Mineiro'su ya. Allah Allah. Yenilir yener arkadaşlar ya. Bir yok dünkü maçta Fortaleze'ye bir kırk. Ya bırakın kardeşim maç izleyin ya. Allah Allah. Protex'in değerleri olduğuna inanmıyorum arkadaşlar ben bu değerlerin ya. Bunlar iyice fırıldakla işi bıraktı ya. Kolon, valla River Plate iki maçta da sıfır sıfır kaldı arkadaşlar. Kolon'la iyi takım. Değerli dostlar. İyi takım. İzledim. Bir maçını izledim değerli dostlar. Skor yok, bir şey yok, o yok, bu yok. Bu nasıl bir iddaa sistemiymiş arkadaş. Millet para basıyor ya. Buraya göre de size maç veriyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani buraya göre maç veriyorum değerli dostlar. Yani ondan sonra kupon niye yattı? Biri sekiz buçuk zavallı adam korner veriyor. YouTuber'den biri, sevdiğim bir arkadaş. İlk yarı dört korner oluyor. İkinci yarı korner yok dün. Hangi bir bir biten maç mıdır nedir? Uluslar Ligi'nde. Nasıl bir maçmış ya? İyice işin işini ettiniz ya. Paranın ise maç bu arkadaşlar. İşte buyur bu versene bir kırk. bir kırk vermişsin adama. Evet, buna niye şey veriyorsun? Madem öyle. Ya bunlar iyice var ya arkadaşlar, adamı deli eder ya. Allah Allah. Corinthians ondan on beş kere daha iyi takım. Fortaleze'den. yüz kere daha iyi takım. Tigre maçı var. Bocacı. Bakacağız arkadaşlar. Bunun gibi. Şöyle bir geçelim. Ya bunlar fırıldak arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Godoy Cruz Rosario arkadaşlar. İyi maç olur. Bu Platense Gimnasia alır arkadaşlar. Şimdiden hazırlayın. iki olur bu maç. Yok iki maç aldı diye lider. iki olur arkadaşlar. Gimnasia süper bir takım değerli dostlar. İzledim. Palmeiras da alır arkadaşlar. bir olur. Size iki maç arkadaşlar. Artık girerseniz şeye nedir o? Riske girin. Palmeiras, Gimnasia, Rosario, Godoy Cruz maçta karşı gol var olur. Üstü bilmem arkadaşlar. İşin garantisine bakacağız. Bunlar milletin parasına göz dikmiş ya. Ya bu maç harika olur arkadaşlar. Yanılmıyorsam cuma günü, şey cumartesi iki vallahi arkadaşlar kup, bu maç süper bir maç olur değerli dostlar. on altıya dokuz, on yediye beş bakacağız arkadaşlar. sıfır sıfır da bitebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Onun dışında burada vereceğimiz Turku Kokole bu bir sıfır iki sıfır alır arkadaşlar. Ben bunun maçını izledim. Geçen bir maça oynadım. P K otuz beşte iki sıfır mı bitti ne değerli dostlar? Öyle bir şey bitti yanılmıyorsam. Bu defansta bu çıkmaktan yana arkadaşlar. Yani ağır şey oynayan bir takım değil. Yani fazla şey olmaz. bir sıfır iki sıfır arkadaşlar. bir üç buçuk altı oynayabilirsiniz.
Bu, bu maçta iyi olur arkadaşlar. Şeyde illegale baktım arkadaşlar. Farklı site yani Sarpsborg bir iki gibi, Sturm Gesot'la üç yetmiş gibi hayret ettim. Sturm Gesot'un üç maçını izledim arkadaşlar. Müthiş bir futbol oynuyor Sturm Gesot. Sarpsborg on yedi on bir, on altı on beş. Yani oradan da bakınca farklı siteden bu maçta dur dedim. Yoksa Sturm Gesot basıp geçecektim. Helsinki alır ama oran nedir? Bodo herhalde alır arkadaşlar. Bunu da yenemiyorsa hiçbirini yenemez değerli dostlar. Yani kötüydü. Yani bunları vereceğiz arkadaşlar. Al boysunu alacağını düşünüyorum. Şöyle yarına da bakalım, kapatalım. Bu Arsenal Salan Talleres bu sene iyi arkadaşlar. Genç bir takım kurmuş. Geçen sene yıldızdı. Santos Bragantino değerli dostlar. İyi maç olur. İkisi de iyi. Ofansla müthiş arkadaşlar. Bu Blink Brann. Brann alır arkadaşlar. Ama oran şu anda açılmadı. Vallahi şey, bu Hamkam'ın alacağını düşünüyorum. Ama bu dönüşler nasıl olur onu bilmiyorum. Lillestrøm Rosenborg maçı var arkadaşlar. Vallahi ben bir diyorum arkadaşlar ya. Ama Rosenborg da inatçı bir takım. Vallahi bana üst geliyor arkadaşlar. Üst. bir iki buçuk üst. Her iki takım da gol atar. Lillestrøm Rosenborg deneyeceğiz arkadaşlar. Bakın Molde alır arkadaşlar. Bu buranın en iyi takım Molde. Değerli dostlar. Valla Viking Sandefjord arkadaşlar, Viking'de Berisha. Onun onun dışına destekleyen bir golcü yok arkadaşlar. Tek futbolcu üzerinde gidiyor. Atılan goller sekiz, sekiz tanesini yanılmıyorsam Viking'de Berisha attı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yani bunları ilk izlediğim için değerli dostlar daha rahat vermeye başladım. Ben Berisha biliyorum ama forvetini Berisha. Dur bir bakalım kaç gol. sekiz gol atmış olması lazım arkadaşlar. sekiz gol. sekiz on gol. Yani destekleyen yok arkadaşlar. Destekleyen olsa destekleyen yok değerli dostlar. Mesela Sturm Gesot bu maç her iki takımda gol atar. Sturm Gesot Molde'de şeyle oynamıştı arkadaşlar. yetmiş bir oran arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Sturm Gesot karşılıklı gol var Molde. Değerli dostlar oran yetmiş bir. Türkiye'de oran yüz yirmi beş yabancı ülkelerdeydi arkadaşlar. Burada kendimizi yırttık ama üç beş kişiyi geçemedik maalesef. Corinthians Goiás hem bir olur hem üst olur arkadaşlar bu maç. Yani bu gibi değerli dostlar biraz kendinizi sıkın. Acele ettiğinizi biliyorum. Bu internasyonel Botov internasyonel çok iyi takım olmuş arkadaşlar. Gol atıyor. Yani bu korkaklığımdan bu üç buçuk üç birlik maçı veremedim yani. İki maç üstte yenilmiş diye çok büyük oranlardan kaçırdık. Avrupa'da on yediymiş arka şeyde. Farklı ülkelerde değerli dostlar. Şu üç birlik öyle üzüldüm ki. Yani öyle üzüldüm ki arkadaşlar hiç dokuz yirmi beş burada arkadaşlar. Yani on beş on altıymış ya. O kadar üzüldüm ki bu maça. Ya Flamengo son iki kaybetti. Hoca da gitmiş zaten arkadaşlar. Paulo Sousa'yı göndermişiz. Ondan da haberimiz yok. Değerli dostlar. Yani her şeyi bil-, bileceğiz aslında. Haklısınız. Her şeyi. Valla bu Ranheim maçlarına dikkat edin arkadaşlar. birden iki, ikiden bir son iki maç. Biliyorsunuz. Dikkat edin değerli dostlar. Burada bir, bir de artık dikkatimi çekti. Bir hafta önceden birden iki, ikiden bir oluyorsa bir hafta sonra da oluyor. Godoy Cruz defansif Justka. Müthiş maç, müthiş maç olur. Bunun gibi arkadaşlar lütfen yani birazcık duralım. Yıpranmayın. Kendinizi bir saklayın arkadaşlar ya. Şu hafta sonuna iki maç iki maç karşılıklı her türlü deneyelim arkadaşlar. Her türlü deneyelim. Oran oynayacağız arkadaşlar. Yani iki buçuk üstmüş karşılıklı gol var, korner tamam bir yere kadar arkadaşlar. Mecbur kaldığımız ölçüde veririz. O ayrı bir mevzu ama bir oran oynayalım ya. Bir girelim ayda bir yedi sekiz tane tutturduk mu olay bitecek arkadaşlar. Bakın göreceksiniz yani farklı sitelerde yani güvenilir site de yok arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın arkadaşlar. Mutlu günler diliyorum.